Şu anda bitirdiğin fakülte, okuduğun üniversite 1,5 sene sonra, 18 ay sonra değerinin %50'sini kaybedecek. Bilim kendini 18 ayda ikiye katlıyor. İkiye katlaması demek senin bildiklerinin değeri %50'ye düşüyor 18 ay sonra. Cep telefonu gibi düşün. Eğer kendini güncellemediği zaman yavaşlıyor. Eskisine göre çok yavaş çalışıyor. Aynı sistem. Sen şu anda bildiklerinin yarısını kaybedeceksin 18 ay sonra. O yüzden kendini güncellemen lazım. Devamlı gündemde tutacaksın. Benim bir arkadaşım var. İki fakülte bitirdi. Yüksek lisans yaptı. Bir de doktorası var. Burada resmi bir dairede brüt olarak 7000 euro para kazanıyor. Almanya'da. Ve her şeyi çok iyi biliyor. Neden? Çünkü ben iki fakülte bitirdim. Doktoramı aldım. Ben bildiğim için kendimi güncellememe gerek yok. Geçen onunla beraber konuşurken ona dedim ki bavulunu hazırla. 2-3 ay sonra seni işten atacaklar. Neden dedi. Çünkü sen güncel tutmuyorsun kendini. Güncellemiyorsun. Bir cep telefonu bile kendini güncelliyor ama sen kendini güncellemiyorsun. Senin yaptığın iş ne ise masa başında o işi artık yapay zeka yapıyor. 10 saniyede. Yani sen 7000 euro alıyorsun. Bir ay orada çalışıyorsun. Tamam, ter döküyorsun. Ama teknoloji o kadar hızlı gelişti ki, yapay zeka o kadar hızlı ilerledi ki senin yaptığın işi 10 saniyede, 20 saniyede yapıyor. Yapamaz dedi. Mümkün değil. Ne yapıyorsun dedim. 25 bin sayfa işlem yapıyorum. Ver dedim o sayfayı bana. PDF olarak aldık, yapay zeka yükledik. Sevgili arkadaşlar, gerçekten 10 saniyede çözdü işi. Bak dedim, görüyorsun. Eğer senin patronun bunu görürse ne yapar biliyor musun? 7000 euro sana vereceğine 10 saniye içerisinde çözecek yapay zekayı yaptırır işi. Ve seni kapı dışarıya atar. Dolayısıyla sen kendini geliştir. İki günü bir olan ziyandadır. Zayi olur hayatı, hayatını israf eder. Dolayısıyla kendini geliştirmen gerekiyor. O yüzden şahsiyet gelişimi eğitimlere katıl diyoruz. O yüzden kendini geliştir diyoruz.